ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل.
Selam dostlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Abiler, ablalar, ben şu anda Malezya'dayım. Kuala Lumpur havaalanındayım. Buradan şimdi uçak önce Muskat'a geçecek abi. Muskat Havalimanı'na geçeceğiz, yaklaşık bir saat sonra falan kalkacak uçak. Önce Muskat, bir saat orada bir aktarma süresi var. Bir saatin sonunda da Muskat'tan İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Bu arada bu Kuala Lumpur havaalanına en az bir 6-7 sefer gelmişimdir abi bu sene içerisinde. Abi hala kayboluyorum ya. Nasıl bir havalimanı anasını satayım. Ya da geldiğimde hiç dikkat etmiyorum galiba. Burada ne oluyor ne bitiyor diye. Sigara içme yerine gideyim dedim. Sigara içtim. Şimdi geri dönüş yolundayım ama herhalde bu yoldan gelmiştim diye hatırlıyorum. Saat şu anda, saatler de karıştı abi. Yani benim telefonumdaki saat 2.30. Burada görünen saat 3.30. Benim uçağım saat 4.30'da. Türkiye saatiyle saat şu anda 4 saat geriden geliyor. Hatta buranın saatine göre 5 saat. Saatler karıştı. Saat gece 3.30. Gram uyku uyumadım. Of. Bir de şeyden de bir uçuş yaptım zaten şu anda. Kamboçya'dan, Phnom Penh'den Kuala Lumpur'a geldim. Buradan Muskat'a geçeceğim. Muskat'tan İstanbul'a geçeceğim. Bayağı uzun uzun bir yolculuk olacak abi. Çok uzun ya. Abi bu bağlantılı uçuş tam bir rezalet ya. Uçağın kalkmasına şu anda 25 dakika var. Ben hala Kapıya gitmeye çalışıyorum. C24. Evet dodost. Arkadaşlar Türkiye simülasyonuna sert bir başlangıç yaptık. Şu halime bak. Baştan aşağı donuma kadar ıslanmış durumdayım. Ah. Ulan bayağı kötü yakalandık yağmura ya. Abi neredeyse geçen 2 senenin ardından eyvallah hani ben videolarda hep Türkçe konuşuyorum da böyle etrafımdaki herkesin <laughs> Türkçe konuşması biraz tuhafıma gitti ya. Hani hala Türkiye'de olduğuma inanamıyorum çünkü. Bir yerden Türkçe, metroda gelirken falan Türkçe sesler duyuyorum. Ulan diyorum <laughs> falan böyle bir tuhaf oldu ya. Neyse eve çok yaklaştım şu anda. Bir 150 metre kadar falan mesafe kaldı. Burada böyle bir yokuş var. Bu yokuşu oldum olalı hiç sevmiyorum. Bir de ben Türkiye'den ayrılırken tabii evi falan boşaltmıştım yani. Fethiye'deydim. Artık Fethiye'de bir evim yok. O yüzden İstanbul'a geldim abi. İstanbul'da Türkiye'de kalacağım süre boyunca ablamda kalacağım. Oh. Çünkü hali hazırda bir evim yok şu anda. Fethiye'deki ev şu anda durmuyor durduğu yerde.
Aa! <laughs> Mesut.
Ay inanmıyorum.
Ay inanmıyorum.
Ha?
Aa!
Ne yapıyorsunuz?
Ay canım benim ya.
Ne haber Mesut?
Ya niye haber vermiyorsun?
Aslan. Evet arkadaşlar, İstanbul'a hoş geldin. Motor trafiğinden İstanbul trafiğine geldik. Asya'da motor trafiği, burada
Araç trafik.
araç trafiği.
Evet, saat şu anda 2.30, aslında biraz daha var.
Gündüz bu saatte ne trafiği ya? Şuna bak ya. Lahana gibi oldum anasını satayım. <laughs> Kat kat.
Mesut.
Babuşi.
Bak bak.
Aslan bekle. Şşt, hayır. Yavaş oğlum, yavaş. Hoppa. <laughs> Evet dostlar, herkese selamlar. Nasılsınız abi? Bu benim ablamın köpeği. Adı Aslan. Köpek Aslan. Ne haber lan? Üçkağıtçı. Evet arkadaşlar, İstanbul'dayım. Bir yılın ardından, Asya'da geçen bir yılın ardından Asya turunu bitirdim abi. Bir yıldır Asya'daydım. O bir yılın öncesinde de bir 7-8 aylık Balkan turum vardı. Yani totalde yaklaşık 2 senedir yurt dışındaydım zaten. Bu 2 senelik süreçte her şey çok güzeldi. Benim için öyle. Beni çok geliştirdi. Hem İngilizcem gelişti, hem insan ilişkilerim gelişti. Birçok konuda bana artısı oldu diyebilirim bu seyahatin. Ama aynı zamanda tabii ki fiziksel ve mental olarak da çok yoruldum arkadaşlar. Özellikle Asya'da. Yani geçen bir senenin ardından beni çok yordu. Tabii en büyük problem de maalesef finansal problem. Çünkü hani belli zaman bileklik satıyorsun, sokak müziği yapıyorsun ama işte bileklik yaparken yasal bir şey değil sonuçta. Hani çok kötü bir tecrübem olmadı ama polis izin vermiyor. Bu da senin modunu düşürüyor. Artık bu bileklik satma olayına ya da sokakta para kazanma olayına da insanlar öyle eskisi gibi çok pozitif yaklaşmıyorlar. Her neyse, en büyük sorun tabii ki finansal problemlerdi. Ama öyle ya da böyle 1,5-2 senedir yurt dışında olmak güzeldi. Şimdi döndüm, İstanbul'dayım. Normalde ben Fethiye'de yaşıyordum. Ama Fethiye'ye dönmedim çünkü bu tura başladığımda işimden ayrıldım, evimden ayrıldım. Hani Fethiye'deki hayatımı tamamen bıraktım yani. O yüzden döndüğüm zaman İstanbul'a döndüm. Burada ablamın evinde kalıyorum şu anda. Bir süre İstanbul'da olacağım. Zaten bir ay sonra falan, yani videoyu izleyenler bilir de. Aslan, nereye gidiyorsun sen? Bu bizim köpek hep kaçmaya çalışıyor. Geç içeri bakayım. Eşşoğlu eşek. Kaçamazsın oğlum.
Videoları izleyenler bilir de izlemeyenler için de söyleyeyim yani. Bir ay sonra falan daha önce de videolarımda gördüğünüz birisi İstanbul'a gelecek. Yine burada birlikte olacağız. Onunla da yine videolar çekeriz burada. Ben zaten bu yani İstanbul'da olduğum süreçte de yine bir şeyler yapacağım, bir şeyler paylaşacağım. Paylaşmaya devam etmem lazım. Çünkü YouTube şöyle bir şey abi. Yani çocuk gibi ilgi göstermen gerekiyor. Eğer video atmayı bırakırsan hani emek vermişsin, o emeklerin boşuna gider yani. O yüzden ara vermek istemiyorum. İstanbul'da olduğum süre boyunca da yine sizlerle bir şeyler paylaşmaya devam etmek istiyorum. Elimden geldiğince. Sonuçta yani bir senedir bu olaya devam ediyorum. Bu verdiğim emeklerin boşa gitmesini istemiyorum. Güzel bir izleyici kitlesi var. Bu özellikle yani ben YouTube'a başladığım zamandan beri belli başlı insanlar var. Onlar sağ olsunlar. Her paylaşımıma yorum yapıp beğeniyorlar. Benimle fikirlerini paylaşıyorlar. Bu beni gerçekten çok mutlu ediyor, çok motive ediyor. <laughs> Buradan onlara gerçekten çok teşekkür ediyorum destekleri için. Şimdi bir süre Türkiye'de olacağım. Ama bazı planlarım var yine. O planları hayata geçirmek için biraz uğraşmam gerekiyor. Onları halledip arkadaşlar yine yolumuza devam edeceğiz. Bu arada dostlar ben bir süre yani bu süreç biraz uzun olabilir. İstanbul'da olacağım bir süre. O yüzden hani böyle uzun zamandır da İstanbul'dan uzakta olduğum için böyle İstanbul'da yapılabilecek şeyler hakkında da varsa fikirleriniz benimle paylaşırsanız sevinirim. Çünkü bayağıdır İstanbul'da yoktum yani. O yüzden her türlü fikre açığım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Bizim köpek deli gibi dolanıyor. <laughs>